İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Bayanlar, baylar, karşınızda Büyük İllüzyonist Ali.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size asistanım Elif'le birlikte gözlerinize inanamayacağınız bir gösteri hazırladık.
Beni kandıramazlar.
O kadar emin olma. Çok çalıştılar.
Şimdi gösteri zamanı. İşte karşınızda.
Olamaz. Elif nerede?
Sahnenin arkasına saklanmıştır.
1, 2.
Ne?
Bunu nasıl yaptın?
1, 2. Ve işte karşınızda.
Harikaydın Ali.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
<laughs> Kolay gelsin patron. Ne yapıyorsun?
Gel Azmi gel. Bak son icadım.
Ha? Meyve sıkacağına benziyor.
Bu sıradan bir meyve sıkacağı değil. Bu sıkacak 300.
He.
Suyunu sıkacağın meyveyi yerleştiriyorsun.
Hı hı.
Sonra kolu çeviriyorsun ve tata!
Hı?
Meyve suyumuz hazır.
Hı?
<laughs> Başka ne?
Başka? Başka ne özelliği var patron?
Başka bir özelliği yok.
Ha?
Bu kadar.
Ama patron, bu sıradan bir meyve suyu sıkacağı. Neden başka özellikler eklemedin?
Diğer icatlara ve planlara çok masraf etmişiz. Hiç paramız kalmadı Azmi.
Ha, ne yapacağız patron?
Keşke daha tutumlu olsaydık. Şimdi bu kumbaraya kaldık.
Ah.
Ah ah.
Çok güzeldi. Nasıl yaptınız bunu?
Üzgünüm ama bir illüzyonist sırlarını açıklamaz.
Zeynep hileyi anlayacağını iddia etmişti.
Pes ediyorum. O zaman keyifli olmaz ki.
Hem başka numaralarımız da var.
Ne kadar var patron?
Çok yok Azmi. Ama yeni planımız için yeterli.
Yeni planımız ne patron?
Dinle Azmi. Geçen arkadaşım Hasan'la yürüyoruz. Ay, çok susadım Hasan.
İstersen meyve suyu alabiliriz.
Ne çok sıra var.
Evet, amcamın da böyle bir büfesi var. Orada da hep sıra oluyor.
Neden ki?
Meyve suyu hem lezzetli hem sağlıklı bir içecek. O yüzden çok satış yapıyorlar.
Ben anlamadım patron. Patron. Patron!
Ne diyordum Azmi?
Meyve suyu almak için sıraya giriyordun.
Ha, hatırladım. Meyve suyu satarak para kazanacağız Azmi.
Meyve suyu satarak mı? Artık tarihi mekanlara zarar vermeyecek miyiz patron?
Olur mu öyle şey Azmi? Tabii ki tarihi mekanlara zarar vereceğiz. <laughs> Burası neresi biliyor musun Azmi?
Tarihi bir yer mi patron?
Evet Azmi. Burası Sultanahmet Meydanı'ndaki Alman Çeşmesi.
Ben yine bir şey anlamadım patron.
Baksana Azmi. Burası büfe açmak için ne kadar uygun görmüyor musun?
Büfe mi?
Evet Azmi. Orayı ele geçireceğiz ve meyve suyu büfesi açacağız. Hem oranın tarihi dokusuna zarar vereceğiz, hem de gelecekteki icatlarımız için birikim yapacağız. <laughs>
Şimdi de size balon delme numarası yapacağız.
<laughs>
<laughs>
Bu kalemlerin uçları gerçekten çok sivri arkadaşlar. Ha? Bu numarayı daha önce görmüştüm.
<laughs>
Nasıldık arkadaşlar?
Harikaydınız. Ali, bence çok büyük bir sihirbaz olabilirsin.
Bu sihir değil, sadece illüzyon. Yani gördüklerimiz sadece göz yanılsaması.
Peki o zaman nasıl yaptık söyle.
İlkini anlamadım ama ikincisinin basit bir hilesi var. Balonu tam ortasından tutuyordun ve bize göstermiyordun. Çünkü balonu kıvırmıştın. Böylece ortası şişkin değildi. Daha sonra yine bize göstermeden balonu borudan geçirdin. Balonun ortası kıvrık olduğundan orada kalemlerin geçebileceği kadar bir boşluk oluştu. Kalemler balonu delmeden o boşluklardan karşıya geçtiler.
Tebrik ederim Zeynep.
Hı?
Bizi yakaladın.
Ay çok mu belli ettim?
Sen çok iyiydin Ali. Zeynep bu gösteriyi daha önce de izlemiş.
<laughs>
Hı? Ha? Bakın Koca Çınar bizi çağırıyor.
Ha?
Merhaba çocuklar.
Bizi çağırdığını duyduk.
Evet Mehmet. Gürgen ve Azmi.
Bu kez ne yaptılar acaba?
Kaynaklarıma göre bu kez Alman çeşmesini hedef almışlar.
Alman çeşmesi mi? Almanya'da mı?
<laughs> Hayır Ali, bu çeşme Sultanahmet Meydanı'nda.
Hadi gidelim hemen.
Hadi çocuklar, göreyim sizi.
Merak etme Koca Çınar.
İşte geldik Azmi.
Çok güzelmiş patron.
Çok da merkezi. Hem para kazanacağız hem de tarihi dokusunu bozacağız.
Yani bir taşla iki kuş vuracağız. <laughs>
<laughs> Hadi Azmi, iş başına. Haydi Azmi iş başına, çok işimiz var daha. Bir taşla iki kuş vurduk, yine yollara koyulduk.
Gel vatandaş gel gel gel, taze meyve suyuna gel. Gel vatandaş gel gel gel, taze meyve suyuna gel. Alman çeşmesi de neymiş, bizim büfe daha güzel. Gel, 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 gel.
Başlayalım mı patron?
Başlayalım Azmi. Sık portakalları. <laughs>
Çeşmeyi Alman İmparatoru 2. Wilhelm İstanbul'a hediye etmiş. Almanya'da yapılmış. Sonra da buraya getirilip yerine monte edilmiş.
İsmi o yüzden mi Alman çeşmesiymiş?
Evet Mehmet. Kubbesinin içi altın mozaiklerle süslüymüş.
Gürgen bu mozaiklere göz dikmiştir.
Olabilir ama çeşmede bir de Osmanlıca kitabe bulunuyormuş.
Belki de orayı hedef almıştır. Şimdi anlarız. Geldik.
Ha? Önünde kuyruk var.
Çeşme size de garip görünmüyor mu?
Pencere mi takmışlar?
Aa, bakın bunlar Gürgen ve Azmi.
<laughs> Gürgen her seferinde bizi şaşırtıyor.
Ne yapacağız?
Hadi onları çıkaralım oradan.
Ya çeşme zarar görürse?
Daha ne kadar zarar görebilir? Baksanıza ne hale sokmuşlar.
Gürgen mücadele etmeden vazgeçmez. Risk alamayız.
Ali haklı. Gürgen ve Azmi'yi uzaklaştırmanın bir yolunu bulalım.
Tamam. Anlaştık.
Gel, gel. Taze sıkılmış meyve suyuna gel. Hadi Azmi, çalış, çalış.
Çalışıyorum patron.
<laughs>
Anne, yanda bir gösteri var, oraya gidelim mi?
Bunlar nereye gidiyor? Durun, gitmeyin. En taze meyve suları burada. Durun.
Herkes nereye gitti patron?
Bilmiyorum Azmi. Bak Azmi, bir şeyler oluyor.
Ne oluyorsa bütün müşterilerimiz orada patron.
Hadi gel bakalım.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Şimdi ne yapacağız?
Ben pencereleri sökerken sen de içerideki malzemeleri taşırsın.
Tamam. Umarım bizimkiler Gürgen ve Azmi'yi yeterince oyalar.
Yeni numaramız balona kalem batırma.
Bakalım bu sivri uçlu kalemler balonu patlatacak mı?
Ne? Yine mi siz? Ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba Gürgen. Azmi, numaramızı izlemek ister misiniz?
Hı? İzleyelim patron, ne olur ne olur.
İşimizin başına dönmeliyiz Azmi.
Ama patron, herkes burada.
Haklısın Azmi. İzleyelim de daha iyisini biz yapalım. <laughs>
Nerede kalmıştık?
Eski haline döndü.
Güzel iş çıkardık.
Birazdan zabıtalar da gelir.
Zabıtalar mı?
Evet, böylece tekrar deneyemezler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Heh, ben daha iyisini yapardım.
Gösterimiz bu kadardı. Hepinize teşekkür ederiz.
Hadi Azmi koş, yerimize geçelim.
Ne yaptınız?
Plan tıkır tıkır işliyor.
Hadi gelin.
Nereye?
Gürgen ve Azmi'yi seyretmeye.
Azmi, ne olmuş burada?
Bilmiyorum patron.
<laughs> Ne oldu Gürgen?
Siz! Bu işin altında da mı siz varsınız?
Patron, bizi oyalamışlar. O sırada da dükkanımızı sökmüşler.
Yeniden yaparız Azmi. Bu defa bizi alt edemeyecekler.
Gelin bakayım buraya.
Kaç Azmi, kaç!
Ah Gürgen, ah Gürgen, ne istedin çeşmeden? Meyve suyu satmadı, senin büfe tutmadı. İstanbul sana yar olmaz, Alman çeşmesi yıkılmaz. Yine planın tutmaz, Gürgen hiç akıllanmaz. Hokus pokus sonumuz, tarih yine konumuz. Muhafızlar el ele, ders olsun bu Gürgen'e. Ah Gürgen, ah Gürgen, ne istedin çeşmeden? Meyve suyu satmadı, senin büfe tutmadı.
Tebrik ederim çocuklar. Yine başardınız.
Üstelik bu kez Gürgen'le karşı karşıya bile gelmedik.
Ali ve Elif sayesinde.
Ali, ilk gösterinin sırrını açıklamayacak mısın?
Tamam, tamam. Koca Çınar, bana yardım eder misin?
Elbette Ali. Aslında tüm sır platformda. Platformu saklayan örtü olmadan izleyelim. Platformun üzerinde 3 delik ve altında da Elif'in hareket edebileceği kadar bir boşluk var. Elif size belli etmeden aşağıdaki kısma giriyor.
Şimdi anladım. Hiç aklıma gelmemişti.
Ben sana söylemiştim Mehmet. Her illüzyonun mantıklı bir açıklaması vardır.
Hı hı.